Çok mutlu. Kaan'ı kocaman bir alkışlayalım mı? Oyunumuzda birinci oldu. Çok teşekkür ediyoruz miniklerimize. Oyunlarımız ve yarışmalarımız devam edecek. Şimdi kısa bir gösterimiz olacak. Çocuk Tiyatrosu'ndan Az Sanat Çocuk Tiyatrosu sizlerle birlikte olacak. Nasrettin Hoca. Onları sahneye davet ediyorum. Şov sizlerle birlikte olacak. Ama önce ne diyoruz? Genco Gürçay'ı buraya çağırmak için miniklerimizden kocaman bir hazırız alabilir miyim? Minikler, interaktif illüzyon şov için Genco Gürçay'ı sahneye çağırmak için hazır mısınız? Duymamış sizi. O zaman daha yüksek bağıralım. Çocuklar hazır mıyız? O zaman interaktif illüzyon şov Genco Gürçay sahneye geliyor sizlerle beraber.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasıl yani? Herkesin bir uyku havası var. Üşüdük mü yoksa? Pekala, şimdi biraz ısınacağız çünkü çok güzel ve eğlenceli bir illüzyon gösterisi olacak. Hatta gösterinin büyük bölümünde siz minik misafirlerimizi sahneye alıp eğlenceli ve güzel illüzyon numaraları yapacağız. Ben sizlere sormak istiyorum. Gösterimizi izlemeye hazır mıyız? Hazır mıyız? O zaman müziğimizin sesini açalım. Bakalım bugün sizlere neler yapacağız.
Evet, şimdi müziğimizi biraz kısalım. Şimdi sıra geldi. Siz minik misafirlerimizden birini sahneye alıp güzel ve eğlenceli bir illüzyon numarası yapmaya. Sahneye gelmek isteyen arkadaşım öncelikle yerinde oturacak. Benden dememesi çok önemli. Sadece yerinde oturup uslu bir şekilde parmak kaldıracak. Peki. Bakalım uslu bir şekilde kim parmak kaldırıyor? Evet, süper. Orada bir arkadaşım var. Üzerinde mavi lacivert bir mont var. Evet evet, sen üstüne bakan arkadaşım. Hemen geliyorsun. Gel bakalım, hemen seni alalım. Evet, hoş geldin. Bir seyirci alana bir seyirci bedava. Minik seyircimiz de bize sahnede yardımcı olabilir. Evet, sahneye çıkmak böyle alalım. Evet, minik arkadaşımızı da ezmeyelim. O oradan seyretmek istiyor bizi. Onun bir V I P yeri var şu an. Peki, hoş geldin. Seni tanıyalım. İsmimiz nedir? Efe. Efe, sana bir soru sormak istiyorum. Daha önce sahnede hiç illüzyon numarası yaptın mı? Evet, süper. Hiç heyecanlı değilsin o zaman. Pekala. Efe, sen sahnelere alışıksın. Daha önce de numara yaptığına göre. Ben Efe'ye kocaman bir moral alkışı istiyorum.
Hani herkes koltuğunu bırakıyor ya çocuklara. Şimdi oraya geldi sıra. Sen zaten sahnede illüzyon numarası yaptığına göre alkışlarla hep birlikte Efe'yi izliyoruz. Evet Efe, artık sahne senin, gösteriye sen devam edebilirsin. Yapıldığında çıktın. Peki tamam. Evet Efe, peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Evet, minik arkadaşımız da oradan izlesin bizi. Peki Efe, o zaman şimdi yapacağımız oyunda sen benim asistanım ol, ne dersin? Heyecanlı mıyız? Hiç heyecanlı değiliz değil mi? Ama ben o zaman Efe'ye bir moral alkış alayım önce. Efe, kimse seni alkışlamadı. Bir de sana alkış ister misin? Bilhassa yetişkin misafirlerimizden. Sen? Bir alkışlayalım mı arkadaşımızı? Evet, bu güzel güneşli günde sizden daha canlı bir alkış bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Pekala o zaman.
Evet, Efe'ye de çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir numara yaptı. Tabii hava yağmurlu ve rüzgarlı olduğunda bazı kazalar da olabiliyor. Şimdi sıra geldi sizlerden başka birini sahneye alıp güzel ve eğlenceli bir illüzyon numarası yapmaya. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buradan ben herkesi çok iyi görüyorum. Bu sefer alkışlamayan yetişkin misafirlerden birini alacağım. Evet, şimdi o yetişkin misafirler heyecanlanıp benim yüzüme bakmamaya başlıyorlar. Sağa sola bakmaya başlıyor. Acaba ben mi geleceğim heyecanı? Pekala. Gelmek isteyen gönüllümüz var mı? Gelmek isteyen gönüllümüz. Evet, hanımefendi sizi alalım mı? Evet hanımefendiye teşekkür ediyoruz bu sefer. Gerçekten kocaman bir alkış istiyorum. Bu cesaretinden dolayı, beni kırmayıp sahneye geldiğinden dolayı özellikle teşekkür ederiz. Hemen sahneye buyurun. Sizinle tanışalım, isminizi öğrenelim. Evet, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. yirmi üç Nisan Çocukların Bayramı ama hepimiz çocuğuz aslında. Şimdi çok güzel, eğlenceli bir numara yapacağız. Ben özellikle teşekkür ediyorum kırmayıp sahneye geldiğiniz için. Sizi öğrenebilir miyiz, tanıyabilir miyiz? İsminiz nedir?
İsmim Huriye Demirkol.
Süper, çok güzel. Peki Huriye Hanım, şimdi sizinle güzel, eğlenceli bir oyun yapacağız. Sizden sonra da özellikle çocuklarınızı alacağım beni kırmayıp sahneye geldiğiniz için. Huriye Hanım, herhangi bir enstrüman çalıyor musunuz? Piyano, gitar, pekala. Şimdi müziği kapatacağız. Hayır hayır, şarkı söylemeyeceğiz tabii ki. Bu animasyon gösterisi değil. Böyle değişik bir enstrümanı var. Genelde bunun kova olduğunu söylüyorlar ama biz bununla müzik yapacağız. Siz de bana yardımcı olacaksınız. Öncelikle boş olduğunu gösterelim. Pekala. Çok dikkatli olun. Süper. Evet, bir alkışlayalım önce. Hayır hayır, çok güzeldi ama bunu yaparken ben çok değişik bir şey fark ettim. Şurada tam havanın önünde, bakın tam sahnenin önünde değişik bir şey var. Görüyor musunuz? Havada asılı. Görüyor musunuz? Pekala. Ne görüyorsunuz?
Siz ne görüyorsunuz?
Ben bozuk bir para görüyorum. Pekala. Şimdi beraber o parayı alacağız. Ben size yardımcı olacağım. Sol ayağınızı öne atın. Sol elinizi kaldırın. Ve şu gördüğünüz havalardaki paradan bir tanesini tutun. Herkese gösterin. Ve üçe kadar sayacağım. O parayı lütfen kovanın içine atın. Ama sıkı sıkı tutun parayı, lütfen düşmesin. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Süper, teşekkür ediyoruz hanımefendiye. Bir de alkış alabilir miyim lütfen?
Evet, çok teşekkür ediyorum kırmayıp geldiğiniz için. Sizi yerinize alalım. Hemen çocuklarınızı gösterin. Ben çocuklarınızı almak istiyorum. İkizler mi? Pekala, ikizler. Tamam, ikisini de beraber alıyoruz sahneye. Hemen sahneye geliyorsunuz. Hemen sahneye geliyorsunuz. Bir de sizinle güzel, eğlenceli bir numara yapalım bakalım. Evet, koşarak geliyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Süper. Biriniz sağıma, biriniz de soluma. Süper. Peki çok güzel bir numara da sizinle yapacağız. Bir dakika, senin kulağında ne var öyle? Karşıya bak bakalım. Evet, işte burada, görüyor musun? Bir de saçına bakalım, ne dersin? Bir, iki, üç. Süper, teşekkür ediyoruz. Evet, hoş geldin. Şimdi tam karşıya bak bakalım. Kollarımızı kaldıralım. Yana doğru. Karşıya bakıyorsun. Evet, bir alkışlayabilir miyiz? Pekala. Tut bakalım kolunu. Karşıya bak, karşıya bak. Kocaman gül. Karşıya bakıyoruz. Evet, süper. İki arkadaşımızı alkışlayalım. Çok teşekkür ederiz. Hemen sizi yerinize alalım ve bir başka birini daha sahneye almak istiyorum. Gel bakalım, seni alalım. Hemen yanıma geliyorsun. Evet, koşarak geliyorsun, gel bakalım. Pekala. Evet, hanımefendiyle denediğimiz şeyi şimdi seninle beraber deneyeceğiz. Sol ayağımızı öne atalım. Elimizi boş gösterelim. Sol elimiz sağ elimizin yanındaki el. Sonra bir para resmi çiz bakalım. Ufak bir para. Tut şimdi o resmi. Herkese göster. Ve işte sakın bırakma parayı. Hazır mısın? Üçe kadar sayıp kovanın içine atabilirsin. Bir, iki ve üç. Süper, teşekkür ediyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika bitmedi. Gel bakalım, şu şekilde dur. Ayağını öne at.
Evet. Bir, iki, üç. Evet, arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Onu da hemen yerine alalım. Hemen onu da yerine alalım. Gerçekten çok güzel bir numara yaptın. Süpersin. Evet, müziğimizi açalım. Gösterimiz devam ediyor. Şimdi herkes parmaklarını indiriyor. Çünkü sıradaki oyunumuzu hep beraber yapacağız. Bu oyunda tüm arkadaşlarım, tüm misafirlerim bana izledikleri yerden yardımcı olacaklar. Evet, sıradaki oyunumuzu bence hemen hemen herkes biliyor. Çoğu kişi daha önce A V M'lerde ya da doğum günlerinde mutlaka bu oyunu bir sihirbazdan izlemiştir. Çok güzel ve eğlenceli bir oyun. Renkli, sihirli resim defteri. Evet, bilenler var aramızda. O zaman bu oyunu hep birlikte yapacağız. Başta hepimiz yerlerimize oturalım. Hepimiz yerlerimize oturalım. Süper. Bir saniye, galiba resimlerimizi birisi silmiş. O zaman bana yardımcı olmak isteyen, elini parmak kaldıran tüm arkadaşlarım, ellerimizi kaldırıyoruz. Evet, bir kalem yapıyoruz ve havaya bir resim çiziyoruz. En çok sevdiğimiz resim olabilir. Süper. Şimdi o resmi tutuyoruz ve hep beraber defterin içine fırlatıyoruz. Evet, fırlatabiliriz. Çok güzel. Peki arkadaşlar, ben bir şey sormak istiyorum. Bir de biz sihirbazların sahnede kullandığı bir söz vardı. Neydi? otuz dokuz mu? Hokus pokus pekala. O zaman hep beraber üçe kadar sayıp bir hokus pokus diyelim mi? bir, iki, üç. Hokus pokus, bakalım neler yapmışsınız. Süper, çok güzel bir resim yapmışsınız ama bu resimlerde bir şey eksik galiba. Ne eksik? Boyama. O zaman hep beraber ellerimizi kaldıralım ve en çok sevdiğiniz rengi içine atın bakalım. Süper, herkes attı mı? Evet, en arkadaki gözlüklü arkadaşım. Evet, sen de attın mı? Süpersin. Pekala, o zaman şimdi ne diyoruz? bir, iki, üç. Hokus pokus. Sanırım burada beni izleyen bir sürü sihirbaz var bugün. İlk başta çok güzel resimler yaptınız. Sonra da resimleri boyadınız. Görmek ister misiniz ne yaptığınızı? Görmek ister misiniz? O zaman bir yerimize oturalım önce. Bakın bakalım neler yapmışsınız.
Sizi tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir numara yaptınız. Bu sefer ben sizleri alkışlıyorum. İllüzyon gösterisinde bekleyip en çok sevdiği numaraya. Evet, bir sonraki parçayı alalım. Bakalım şimdi hangi oyunu yapacağız. Herkes yerlerine oturuyor. Değil mi arkadaşlar? Evet, biliyorsunuz sihirbazlar normalde bunun içine mendil koyup yakarlar ve daha sonra kapağını kapatırlar. Ama ateşle oynamak son derece tehlikeli olduğu için ve bunu daha önce evde deneyen arkadaşlar olduğu için biz artık ateş yakmıyoruz. Sadece kapağını kapatıp sihirli sözleri söylememiz yetecek. Hemen kapatalım kapağını. Evet, şimdi hep beraber üçe kadar sayıp son bir kez hokus pokus yapalım mı? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Alkış yok mu tavşana? Evet arkadaşlar, ben İllüzyonist Genco Gürçay, benim gösterim burada sona erdi. Ama biliyorum tavşanı sevmek isteyen arkadaşlarım var. Biraz sonra sahnenin yanına gelip sıraya girerseniz animatör arkadaşlarımızın yardımıyla tavşanı sevebilirsiniz. Ben tüm arkadaşlarımın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayır hayır, sahneye çıkmak yok. Sahnenin yanında kalın.
Sevmeyen arkadaşlar da sevsin. Hayır, bir saniye. Ama fazla
Nasrettin Hoca'yı biraz daha yüksek sesle istersek buraya gelecekmiş. Yaşlı olduğu için biraz zor duyuyor. Nasrettin Hoca buraya gelsin mi? Aa, duymadı. Nasrettin Hoca gelsin mi arkadaşlar? Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca. Beni bile duymuyor ya. Son kez çağıralım hadi. Nasrettin Hoca ve komşusu sahneye gelsin mi? Hadi o zaman çocuklarımızı daha fazla kırmayalım, daha fazla bekletmeyelim ve işte Nasrettin Hoca geliyor ağır ağır, yavaş yavaş.
Ay. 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 Ay ay ay. Sen de kimsin be? Ay. Ah. Siz bu kadar mısınız ya? He? Peki bugün sizin bayramınız mı? Neydi? yirmi yedi Nisan mıydı? Neydi? Anladım, yirmi iki, tamam, yirmi üç. yirmi üç mü? O zaman yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun. Alkışlasanıza. Güzel, güzel, çok güzel. Şimdi biraz eğleneceğiz çocuklar. Burada kaç tane çocuk varsa hepsi gelsin, şu güzel minderlere otursun, biraz bizi izlesin bakalım. Şimdi size bir soru soracağım. Siz beni tanıyor musunuz? Neydi benim adım? Duyamadım. Allah Allah, sağır mı oldum, duyamıyorum. Ne bağırıyorsunuz be, sağır mı var? Duyduk. Benim adım Nasrettin. Kimi der alemi keşfettin, gönüllerde dolaştın, <laughs> güldürüp mutlu ettin. Çocuklar, benim iki katlı bir evim var. Evimin çatısı hangi renkte olabilir? Kırmızı tabii ki de. Peki şimdi size bir soru. Benim evimin hemen yanında iki katlı bir ev daha var. Benim evimin yanındaki evde oturan kişi benim neyim olur? Doğru cevap komşu. Şimdi ben komşumu buraya çağıracağım ve onunla biraz konuşacağız. Ama ilk başta ben komşuyu size şikayet ediyorum. Çünkü ben ondan yaşça çok büyüğüm. Ama benim hiç sözümü dinlemiyor. Ne desem hep tersini yapıyor. Bir de şaşkın. Şaşkolos. Sakar. Neyse çağırayım onu da biraz <laughs> eğlenelim bakalım. Yalnız sizden e, yardım talep edeceğim. Şöyle yapacağız. Ben bir, iki, üç dediğim zaman hep beraber komşu komşu hu Diye bağıracağız. Veliler de bağırsın, tamam mı? Anneler, babalar, amcalar, halalar, teyzeler, herkes. Hazır. Bir. Şöyle bağırıyoruz ha. Komşu komşu hu. Bir, iki, üç. Çok az oldu bu. Olmadı. Beğenmedim, sevmedim, beğenmedim, sevmedim. Bir, iki, üç. Daha çok. Okeydir bu. Güzel. Bak Allah.
Hocam! Hocam! Hoca! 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 Hoca nerede?
Hoca bak burada, hoca burada bak. Şurada bak hoca bunlar.
Buradayım size hocam.
Ne yaptın oğlum? Bırak bunu. Sen bilmediğin şeyleri elleme. Bak döktün yerlere.
Bu benim su testim hocam. Çeşmeden geliyorum ben.
Su teş.
Karışma benim su testime.
Ya bak yerlere döktün. Bırak elleme. Koy onu yerine.
Su içer misin hocam?
İçmem sağ ol hadi.
İç hocam.
İçmiyorum.
Hocam bunlar kim?
Sakar bak yine sen. Bunlar mı?
He.
Uzaylı bunlar, uzaylı.
Uzaydan mı geldiniz?
He, uzaydan geldi.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Niye gelmişler?
Ya bunlar çocuk, çocuk bunlar, çocuk.
Kimin çocuğu? Hepsi senin çocuğun mu?
E,
Nerede buldun bu çocukları?
pazardan aldım bunları ben.
Hangi pazardan?
Çarşıdan pazar. Ya Allah Allah, hepsinin annesi, babası, amcası, halası, yengesi, teyzesi var. Çocuk bunlar.
Çocuk.
He, bugün onların bayramı. Şimdi e, söyle bakalım. Ha, konuşmayı öğrendin mi?
Öğrendim tabii hocam.
Şimdi sana soruyorum. Hoş geldin komşu.
Hoş gittik hocam.
Evladım öyle mi denir?
Öyle denmez mi hocam?
Hala öyle.